Herkese selamlar dostlarım, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Herkese iyi hafta sonları dilerim. Bugün analiz yapmadan da nasıl para kazanabilirsiniz onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. TradingView'de ücretsiz olarak sizlere verilen göstergeler bulunuyor. Bu göstergelerden hangilerini kullanabiliriz? Ve analiz yapmadan bizlere long ve short pozisyonları nerelerden gireceğimizi gösteren bir program keşfettim arkadaşlar. Bunları sizlere göstereceğim şimdi. Bu göstergeye geçmeden önce de arkadaşlar kanala abone değilseniz bir aboneniz, like ve yorum bekliyorum sizlerden. Açıklama bölümünde de arkadaşlar Telegram adresimiz, Twitter adresimiz, her şey bulunmakta. Herkesi oralara davet ediyorum. Hadi gelin hızlıca sizlere nasıl yapabileceğinize bahsedeceğim arkadaşlar. TradingView'e girdikten sonra arkadaşlar herhangi bir coin'e tıklayın. Önemli değil. Mesela ben sıralamadan gideceğim. S F P coin'e tıklayacağım şu anda. Benim şu anda hacim, Lux Algo şu göstergelerde arkadaşlar Liquid Swings diye bir durum var. Bunu yakınlaştırıp gösteririm ben sizlere zaten. Sonra P M E X kullanmıyorum arkadaşlar. Bollinger Bandlarını da kullanıyorum. Bu ikisini kullanarak şimdi bir işleme nasıl long veya short girebiliriz bundan bahsedeceğim. beş dakikalık grafiği açıyorum. Bakın beş dakikalık grafiği açıyorum. Şimdi Bollinger'i de kapatayım arkadaşlar, kafanız karışmasın. Şimdi bakın burada bir long pozisyonu al demiş, tamam mı? Bak burası bizim için beş dakikalıkta bir destek bölgesi. Şurası da short bölgesi için bir direnç bölgesi arkadaşlar bizim. Hani şuradan short, buradan long vermen lazım diyor. Şu anda bir long ve short pozisyonu herhalde açık değil arkadaşlar. Evet, şu anda long short pozisyonu gözükmüyor. on beş dakikalığa baktığımızda peki hala bir long pozisyonu veya short pozisyonu gözükmüyor. Hemen atlayalım Ren'e. Bakın Ren'de kaçırmışız. Saat onda Saat onda arkadaşlar bize long pozisyonu vermiş. Hatta sonra saat bir buçukta bir daha long pozisyonu daha vermiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. R'ye bakalım. R'de genelde şurada bir long pozisyonu oluyor. Dediğim anda long pozisyonunu gördük. Şimdi dostlarım Ray biraz sıkıntılı ama sorun değil, biz gene bunu halledebiliyoruz. Bakın ben bu arkadaşımıza devamlı bu şekilde paralar kazandırabildim. Aynı coinlerden çok görüyorsanız satılmaları biraz uzun sürüyordu arkadaşlar. O yüzden. Hani gördüğünüz gibi elli dolarlar, yüz dolarlar, yani bayağı yüksek miktarlarda parada kazanabiliyoruz. Bakın şimdi arkadaşlar Ray için nereden girebiliriz? Neresi burası? yirmi üç on. Ray diyor ki yirmi üç onda bir long pozisyonu mevcut diyor. yirmi üç onda. Ben bu grafiği kapatıyorum şimdi. on beş dakikalığı açıyorum. yirmi üç onda. Destek ve direnç bölgeleri neresi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi yirmi altı elli sekiz ile yirmi iki altmış altı arasında bir destek ve direnç bölgemiz mevcut arkadaşlar. Şu anda Ray diyor ki şuradan yirmi üç onda long pozisyon açılabilir mi? Evet. Buradan bir long pozisyon açılabilir arkadaşlar. Baktığımızda zaten gene de güzel gözüküyor.
Short pozisyon için peki short'a bir şey diyemem ama short biraz sıkıntılı olabilir arkadaşlar. Short biraz sıkıntılı olabilir. Şimdi şuradan bir long pozisyonu verdik diyelim. Şuradan long pozisyonu verirsek şuraya kadar çeksek şunu. Bakın yukarı gelecek, tepki alacak, aşağı gelecek. O zaman short verelim. Short verelim. Nereden? yirmi üç otuz altıdan. Şöyle yirmi üç otuz altıdan yirmi x arkadaşlar. yirmi dolarlık bir short işlem açıyorum. Short pozisyonu nasıl açılabilir? Hemen şöyle bakıyoruz. Alış pozisyonu diyoruz. Sadece grafikten gideceğim. Doğru mu yanlış mı çıkartacak? Hemen stopumu nereye koyuyorum arkadaşlar? Dur, yanlış oldu. Satış pozisyonu diyelim. Hop hop hop. Stopumuzu da şuraya koyuyoruz arkadaşlar. Neresi? yirmi üç kırk sekiz. Stop sıfır yirmi üç kırk sekiz. yüzde onluk bir kayıp. Hiç problem değil. <clears throat> Long pozisyonumuzun bitişi, yani short pozisyonun bitişi de arkadaşlar yirmi üç on dört olsun. on dört olsun. Short aç derim ben. Güzel bir yüzde on sekizlik kazanç olabilir mi? Neden olmasın arkadaşlar? yirmi üç nokta on dört çok rahat gelebilecek bir pozisyonda. Hani bekletelim bakalım nasıl olacak. Hani R'yi açtık ve bekletiyoruz şu anda arkadaşlar. R'ye geçelim. Lux'a bakalım. Şu hacimi biz yaptık. <laughs> Dün akşam arkadaşlar verdiğimiz V I P gruptaki bir hacim, şu hacim bizim sayemizde oldu. Ondan sonra zaten sapıttı gitti. Biz karımızı aldık tabii ki. V I P'teki arkadaşlar da karını aldı. Herkes karını aldı diyebiliriz. Şimdi Lux'ta arkadaşlar saat kaçta? iki buçukta, yani tam yarım saat önce bizlere bir long pozisyonu aldırmış ve long pozisyonda çok güzel bir para kazandırmış arkadaşlar burada. Demek ki bu formasyon doğru tutuyor. yüzde ikilik bir kar oranı. E, Lux'ta X kırk falan oluyor. X yirmi falan oluyor arkadaşlar. Bakalım ama şöyle bir X yirmi falan oluyor. Aynen. yüzde kırklık bir kar oranı bıraktırmış bizlere. Şimdilik geçelim. Şu anda long ve shortlara giremiyoruz burada. Link'e bakıyoruz. Link'te de short geliyor gibi arkadaşlar. Bakın fark ettiyseniz. Kava. Atlayarak gidin böyle. Atlayarak gidin. Kava'da şu anlık bir şey var mı? Hesaplıyor. Kava short pozisyonu dönüyor gibi arkadaşlar. Hatta dönmüş sert bir şekilde. Kava short pozisyonu dönmüş. Inj'e geçelim. Hmm, bak Inj çok güzel bir long pozisyonu vermiş arkadaşlar bizlere. Şu, şuradan da short'a girebilirsin dediği anda direkt short oldu. Mesela Inj. Bakalım. Inj'e nereden short pozisyonu açlıyor arkadaşlar? beş dokuz yüz doksan beşten. doksan beşten bir short pozisyon aç diyor. Buna fazla girmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü şu anda çok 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 oynak bir kripto para. O yüzden beş dolarlık beş dokuz yüz doksan beşten kafi. Nereye kadar T P arkadaşlar? beş beş yüz elli dörde kadar T P olabilir. Hemen gelelim. Şu diğerlerini kapatalım. sıfır nokta beş beş yüz elli dört elli dört. yüzde on dörtlük bir kar oranı demek. Bakalım tutacak mı arkadaşlar? İnce'de girdik. Çok fazla hacim var arkadaşlar. O yüzden girmek istemiyorum iyice fazla. C R V'ye bakalım. C R V long pozisyonuna çıkacak gibi arkadaşlar. Görüyorsunuz bir burada bir e, long'un desteği var. Hani burada daha önceden yaptığı bir destek noktası var. Hani buradan çıkabilir mi? Riskli ama çıktığımızı varsayalım.
Bizlere ne diyecek? Çok basit ya. Sadece arkadaş formasyon uyguluyorsunuz. Hani bilmesen bile bak verdi bile karını şu anda. yüzde on stop, yüzde on kar. Günlük olarak kazancını bayağı bir arttırır arkadaşlar senin. Günde bir kere bile yapsan yeter sana. Bak C R V. Uf, bu nasıl bir fitildir ya. Yok Sweet, özür dilerim. Sweet buradan bize short işlem vermiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hani buraya kadar bir fitil atmış ve buradan short işlem verdirtmiş kendisi. Gala. Gala long pozisyonu açmış. Şu anlık giremeyiz. Ethereum. Bakalım girdiğimiz var mı? Geliyor. beş yüz doksan beşe girdi. T P'ye gelecek mi? Bakın yüzde on yaptı bile şimdiden. Ya yüzde beş yaptı, özür dilerim. Çok ilginç. Bakın mesela Ethereum. Ethereum beş dakikalık grafikte arkadaşlar diyor ki bizlere short. Bakın uf uf uf. T P'miz gelebilir. Ethereum'a geliyoruz. Ethereum'a nereden girmiş arkadaşlar bu? Short demiş bizlere. bin sekiz yüz otuz dokuz nokta kırk yedi. bin sekiz yüz otuz dokuz nokta kırk yediden bir yirmi dolarlık short işlem aç diyoruz. Peki T P'miz neresi? bin sekiz yüz otuz yedi yirmi yedi. bin sekiz yüz otuz yedi nokta yirmi yedi. yüzde beş nokta doksan yedi. Allah bereket versin. İşleme girdiğimizde güzel bir kazanç oranı bizlere verecektir. Şu anda inç yüzde yediyi falan gördük. O takılıyor öyle kafasına göre takılsın. T P almış mı? Şu karalı şöyle yapalım ki daha net bir kar al noktası olsun. Tamamdır. Bakın bu şekilde Ethereum'a bakalım girdik mi? Diğer işlemde göstereyim. Ethereum'a daha giremedik. Bakın Ethereum'a girersek arkadaşlar yüzde altılık bir kar alıp çıkacağız. yüz dolar alıp altı dolar alabilirsin. Stopunu da yüzde beş yapabilirsin. Önemli değil. Avax'a bakalım. Avax'a long demiş mesela. Geçelim. R N D R saplıyor. R N D R şu anda short pozisyona doğru gidiyor ama kritik arkadaşlar. Geçelim. A S X. Garanti olanlara girin. Bakın birçok coin var arkadaşlar. Aklınız alamayacağı kadar coin var. O yüzden hangisine gireceğim, uf bir tanesini tutturayım bari demeyin. Hepsine bakın. Tek tek inceleyin arkadaşlar böyle. A S X short'a gidiyor. Mask. Bak short olabilir arkadaşlar Mask. Zaten güzel bir fitil atmış Mask. Mask güzel short pozisyonu verecek bizlere. Neyse. C Z. Bakın arkadaşlar C Z güzel bir long pozisyonu açmış. Tabi burada bir stop kısmı olabilir. Şuradan bir long versek şuraya stop çekeriz. Çok güzel de olurdu. İnj ne yaptı? İnj takılıyor. İnj gelecek gibi arkadaşlar. İnj'den ümidim var. Şuradan bir alış pozisyonu deriz. Buraya kadar düşmesi zor. O yüzden şuraya çekebiliriz kendimizi. Stop kısmını da arkadaşlar şuraya çekeriz. Bir tık altını çekelim onu. Şimdi mesela C Z. Ya Ethereum da girdi mesela. Ethereum da girdi. Hemen Ethereum'un T P'sini de şöyle yapayım. bin sekiz yüz otuz yedi nokta yirmi yedi. bin sekiz yüz otuz yedi nokta yirmi yedi. Bakın arkadaşlar hiçbir zaman ben T P'yi buradan yapmam. Buradan veririm. Burası daha garanti oluyor. Bilginiz olsun. Bakın inç T P'ye geliyor.
Ethereum T P'ye geliyor arkadaşlar. Çok rahat ya. Bakın işlem bilmeseniz bile bu formasyonlarla mükemmel kar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın işlem bilmeseniz bile diyorum sizlere. Hani gir kardeşim, takır takır yap. Bu kadar basit. Ha, kar oranı düşük ama yapacak bir şey yok. Kar oranı düşük arkadaşlar. Hani kar oranı böyle oğlum şu an bir şeyler yok. Ama yapacak bir şey de yok. Mesela C Z şuradan bakalım. Bitget üzerinden bakalım arkadaşlar. Ve sizlere çok yakın zamanda benim referansımdan kaydolan arkadaşlarımıza beş dolarlık ve daha ilerleyen zamanlarda da güzel ödüller vereceğini bilginiz olsun arkadaşlar. Atıyorum beş dolar aldınız, ne yapabilirsiniz? Geldiniz abi C Z'ye. Bakıyorsunuz. Girişimiz yüz otuz bir yirmi üç. Hemen yazalım. yüz otuz bir yirmi üç. Verdim baba. Kar al zarar durdu diyorsun. Karımız neresi? yüz otuz iki on. Hemen şunu kopyalayalım. yüz otuz iki yüz otuz iki on. yüzde on üçlük bir kar oranı. Stop kısmımız neresi arkadaşlar? yüz otuz yetmiş iki. yüz otuz yetmiş iki. Bu da yüzde sekizlik bir stop demek oluyor. Bakın. Ben Bitget'i daha fazla sevmeye başladım arkadaşlar. M E X C'den dolayı. Şimdi arkadaşımızın parası M E X C'de değil. Şu anlık M E X C'den oynuyoruz ama komple Bitget'e geçtim diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü Bitget'te gerçekten güzel kar ve nasıl diyeyim sizlere, M E X C'de sıfır nokta sıfır iki ise ondan sonra gelen borsada Bitget arkadaşlar sıfır nokta iki olarak gözüküyor. İşlem ücreti bilginiz olsun. Hani M E X C'den sonra en ucuz işlem ücreti alan Bitget borsası arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Yakında da Telegram'dan çok güzel duyurular gelecek. Sakın ama sakın bu haberleri kaçırmayın. Kısa bir süreliğine olacak. Sadece kendi referansıma özel arkadaşlar sizlere bir anlaşma yapmaya çalışıyorum. Bitget üzerinden bilginiz olsun. Şimdi C Z'de geçtik. Magic'e bakalım. Magic. Oo, hacim. Hacimli Magic. Hacim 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 hacim. Bakın Magic arkadaşlar şu noktadan short işlem girilebilir diyor adam. Neresi? bir yirmi sekiz on sekiz. Yani bu noktadan short işlem açılırsa hani düşerse düşer arkadaşlar. Bunu demek istiyor bizlere. Yani bu da güzel bir durumdur. S N X. S N X'e bakıyoruz. Şu anlık yok. A P T hemen bakalım. Oo, A P T çok güzel. Desteğimize gelmiş bizim. A P T çok güzel destek gelmiş arkadaşlar. Hı hı. Şurasını boş verelim. Şöyle bir çekelim arkadaşlar. A P T süper desteğe gelmiş ya. Hani şunu da o kadar tutmaya gerek yok. Şuraya kadar tutarız. Tamam. Hani A P T gerçekten güzel bir kanal desteğimize gelmiş arkadaşlar bizim. Şu noktadan A P T'ye güzel bir long pozisyonu açılır aslında. Ben bunu hemen V I P grubu vereyim ya. Şu Lux algıyı kapatalım. Şuna gelelim. Stop kısmında şuraya çekelim. Tamam, güzel. Hemen Telegram'ımıza gelelim. Hemen şöyle işlem zaten emirli olacağı için arkadaşlar sıkıntı yok. on sekiz yüz kırk beş. Fiyat on nokta sekiz yüz kırk beş. Longumuzu alıyoruz. Stop kısmı neresi arkadaşlar? on yedi yüz yirmi dokuz. on nokta yedi yüz yirmi dokuz. Çapraz değil, izole. Tamam.
Karımız arkadaşlar şöyle maksimum olacak şekilde on bir on bir sıfır yetmiş beş. Yani bu da yüzde kırk ikilik güzel bir kar oranı demektir. Long'umuzu alalım. Tamamdır. Hemen V I P'e geliyorum. Bakın ben sinyal verirken de en azından onu da görmüş olursunuz. Nasıl ben sinyal veriyorum arkadaşlar. Bu şekilde sinyal veriyorum. Hemen geliyorum buradan kopyalıyorum. Geliyorum buraya yapıştırıyorum. Daha şöyle göstereyim sizlere. Geldim buraya yapıştırdım. A P T A P T long X yirmi. Giriş on sekiz yüz kırk beş T P. Hani kademeli olarak gidelim arkadaşlar. on nokta dokuz yüz kırk beş on nokta dokuz yüz seksen on bir on bir sıfır yetmiş beş stop on nokta yedi yüz yirmi dokuz açık emir. Hemen bunu da şuraya gönderelim. Bu kadar. Bu kadar yani arkadaşlar. Yani nasıl işlem veriyorsunuz diye soran arkadaşlar varsa bu dakikaya gelip bakabilirler. Bu şekilde işlem veriyorum ben. Hani A P T gelmiş benim sınırıma. Çıkı çıkı oradan girerim baba. Bak buradan girdik. Mesela çok güzel bir long pozisyon açılabilir. Gelir mi? Gün içerisinde gelir. Ufak dalgalanmalar olur. Bugün hafta sonu olduğu için ufak dalgalanmalar olur arkadaşlar. Mesela S R M'ye hemen bakalım. S R M güzel bir long pozisyonu duruyor gibi. Bakalım vermiş mi? Şu anda kendisi daha long pozisyonu vermemiş gibi duruyor. Bakalım. Oo, vermiş. Bakın mesela arkadaşlar. S R M'ye nereden long pozisyon girebilir? on altı yetmiş dörtten long pozisyonu girilebilir. Hemen geliyorum arkadaşlar S R M'ye. Şuradan bir long pozisyonu açıyorum. Karım maksimum olur. Stopum da düşüş yeri olur arkadaşlar. Tabii bir tık daha aşağısı olur onun. Yani S R M arkadaşlar şu noktadan long pozisyon açıldığında S R M'de X yirmi vardı herhalde. yüzde yirmi birlik, yüzde yirmi ikilik bir kazanç. yüzde on sekizlik de bir stop kısmı oluyor arkadaşlar. Bizim için gayet başarılı. M X'e gelelim. Ya iki bin tane M X'im var şu anda benim ya. Full arkadaşlar Kickstarter için M X biriktirdim kendime. Şu anda airdrop alıyorum hayvan gibi. Sizlere de öneririm bunu. Göstereceğim ayın yirmi ikisinden sonra sizlere göstereceğim o problemleri. Nasıl oluyor, nasıl bitiyor diyerekten. Nasıl karlar elde edebildim. Hepsini göstereceğim. Mana giriş yok. Shiba. Bakın Mana'da aslında bir giriş var. Bakın şurayı görüyor musunuz? Ay be, kopyalayayım, şey yapamadık. Bakın Mana için arkadaşlar şurada bir short pozisyon açmış. Bakın Mana için şurada bir short pozisyon açmış. Hani Mana için şuradan bir giriş yapılabilir. Hani Mana'ya geldiğimizde arkadaşlar kaçtan? Tam noktasından elli dokuz on sekizden elli dokuz on sekizden arkadaşlar bir long pozisyonu açılabilir. Hemen gelelim. elli dokuz on sekiz satış diyelim. Bakın elli dokuz on sekizden maksimum noktamız burası. Stop kısmımız da burası olur arkadaşlar. Gelelim hemen. Neresi? Ee, T P'miz elli sekiz doksan beş.
sıfır elli sekiz doksan beş. Ha, short pozisyonu bir dakika. sıfır elli sekiz doksan beş doksan altı diyelim, önemli değil. Stop kısmımızda elli dokuz yirmi dokuz. elli dokuz yirmi dokuz. Çapraz değil, izole. Tamam, short yirmi x. Kaç dedik? Tamam, güzel. elli sekiz doksan beş. elli sekiz doksan beş. Tamam, short aç. Açalım. Emrimizi verdik arkadaşlar. Girdi. Bakın mesela şu anda girdi işleme. Bakalım neler olacak. Uyacak mıyız? Hani şurası normalde elli dokuz on sekiz de bakalım. Hani burası tutacak mı? Bu geçmiş destek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu anda bir short pozisyonu vermemiş bizlere. Shiba'ya bakalım. Shiba. Shiba'da bize bir işlem vermemiş şu anda. Eskiden kalan bir long pozisyonu var. Şu anda bir işlem yok arkadaşlar. O P. O P'de gördüğünüz gibi bir destek potansiyeli var ama o da işlevsiz. Şurada gördüğünüz gibi gene tekrardan long pozisyonu vermiş bizlere. Geçelim tekrardan. Audio. Audio. C doksan sekiz geçelim. Yok. Bakalım. Dur. Şimdi açtı. Matic. Matic'te mesela bir short pozisyonu mevcut arkadaşlar. Short pozisyonu nereden gireriz? Hemen şuradan bir short pozisyonu verelim. Bakın. Short pozisyonu verelim. T P'miz burası. Stop kısmımızda fazla tutmadan böyle bir stop kısmı yapabiliriz. Ne bu? Matic arkadaşlar. Hemen Matic'e geldiğimizde giriş yerimiz bir sıfır dokuz yüz altmış yedi. Şurasını kopyalayabiliyoruz mu? Yok. bir sıfır dokuz yüz altmış yedi. Short açıyoruz. T P'miz bir sıfır dokuz yüz kırk beş. bir sıfır bir nokta sıfır dokuz yüz kırk beş. yüzde dört bir kar. Güzel. Stop kısmımız dokuz yüz yetmiş dört. yetmiş dört. Bakın yüzde ikilikte short açtık arkadaşlar. Mükemmel değil mi? Hani fazla zarar etmiyorsun ama karını alıp çıkıyorsun. Günde yüzde üçlük bir kar oranı bile yapsan, sadece bir işlemde günlük all in yaparak yüzde üçlük bir kar bile yapsan yıl sonunda kırk milyar, kırk trilyon olur arkadaşlar. Yani bunu göstereceğim sizlere. Bunu da göstereceğim sizlere çok yakında. Hani bakın analiz yapmıyorum. Sadece bu formasyon tutuyor mu tutmuyor mu ona bakıyoruz arkadaşlar. Bakın burada bir analiz yok, bir şey yok. Lütfen yanlış anlamayın. Ocean mesela bakalım hemen. beş dakikalık grafiklerde yüzde dört, yüzde beş alıp çıkıyoruz arkadaşlar. V R A. Yok. Doge. Doge'de mesela short pozisyonu diyor bizlere. Nereden girebiliriz short pozisyonu arkadaşlar? Şuradan girdik. Stopumuzu çektik şuraya. T P'yi de buraya çekelim. Önemli değil. Şimdi Doge. Hemen bakalım arkadaşlar. Hemen geldik Doge'ye. Girişimiz neresi? seksen bir seksen altı. seksen bir seksen altı mı? Aynen seksen bir seksen altı. Hemen yüzde yetmiş beş shortumuzu açalım. Stopumuz seksen bir doksan beş. seksen bir doksan beş izole. Ya yapmaya gerek yok, zaten stop koyuyoruz. T P seksen bir elli beş. seksen bir elli beş. Bakın yüzde yedilik bir kar oranı alabiliyoruz mesela. Hemen verdik bu işlemi de. Bu şekilde gidebilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı yaratmaz sizlere. Bu daha fazla gitmek istemiyorum çünkü çok fazla uzadı video. Hani e, bu şekilde arkadaşlar işlemlerinizi devam ettirebilirsiniz. Hani dediğim gibi Ethereum ve Enjin'den de T P'mizi aldık şu anda. yüzde üçlük yüzde dörtlük bir T P oranlarımızı da aldık arkadaşlar. Çok güzel oldu bu da. Hani dediğim gibi bu formasyon tutabiliyor da tutmayabiliyor arkadaşlar. Hani risk almadan yüzde üçlük stoplarla yüzde beşlik karlarla devam edersek bu formasyon bizler için günlük kazancımızı atıyorum böyle bir pasif gelir olarak arkadaşlar düşünebilirsiniz bunu. Atıyorum yüz dolarınız var, günlük beş dolar işte on dolar para kazanıyorsunuz. Ay sonuna baktığınızda üç yüz beş yüz dolar para kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bu mantıkla devam ederseniz paralar kazanabilirsiniz. Diğer mantıkla arkadaşlar bu formasyon sizin işinize yaramayacaktır. Allah'a emanet olun. Bay bay.